İşte konağın birinci bahçıvanı Mesut Bey karşımdaydı. Kendisi bütün gün yan gelip yatıyor, bana ise köle gibi davranıyordu.
Sabahtan beri sırtımda 10 çuval gurbet taşıdım. İnsan bir yardım eder. Sen neredesin ya, neredesin?
Ne yapayım işte? Yeniyim, çömezim diye bana verdiğiniz ayak işlerini yapıyorum.
Ya ne ayak işi? Almışsın eline fısfısı, sabahtan beri burada bu ağacı fıslıyorsun.
Bu ağaç yüzünden ellerim kanadı. Baksanıza elime, insan eline benziyor mu?
Ya plastik o plastik. İbrahim Bey, sen nereden buldun bunu ya?
Biz ondan çok memnunuz Mesut. Sen işine bak Mesut. Mesut Efendi, sırası mı şimdi bu lakırdıların? Git işini yap.
Ha bunlar komple tuhaflamış ya. Ben gidiyorum. Gurbeci beni bekliyor.
Anne, baba, ben geldim.
Evin küçük hanımı Nezaket. Şımarık, arsız, kendini beğenmişin biriydi.
Selam.
Bize selam yok mu? Allah'ın selamını vermek bu kadar mı güç?
Ay yok yok, ben sizinle özel olarak tanışmak istedim. Duyduğuma göre doğa aşığıymışsınız.
Tabiat için yaşıyorum ben. Bitkin düşene dek bitki severim. Sizinle de bir gün doğa hakkında konuşmak isterim.
Harika. O zaman bir gün mutlaka birlikte ormanda geziyoruz.
Orman mı? Neden orman? Bağdat Caddesi'nde benimle yürümekten utanır mısınız? Ben yalnızca ormanda yürüyecek biri miyim? Gelin küçük hanım, lütfen havuz başındaki küçük eğlencenize devam edin. Renkli dünyanıza dönün.
Ya anne ne oluyor? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Söylemedim.
Nezaket, partimize mi başlıyoruz ama sabahtan beri bekliyoruz yani.
Nezaket, Madem bir bekliyor seni.
Yani.
İşte küçük hanımın arkadaşları. Zengin Dilek, Janti Bahadır ve Alaycı Mustafa. Beni aşağılamaya gelmişlerdi besbelli.
Herkese mutlu tünaydınlar. Aa, <laughs> bahçe var. Merhaba, ben Bahadır. Organik tarımla ilgileniyorum.
Ben de doğa yürüyüşleri düzenliyorum. Sizinle doğa hakkında konuşmak isterim.
Demek öyle.
Vallahi öyle. Benim de botanik bahçem var. Hadi gelin havuza sohbet edelim. Oyun da oynarız sizle.
Kendimle oynatmam. Yeter.
Anlamıyor muyum sanıyorsunuz? Beni aşağılamak için düzenlediğiniz bu küçük oyunu.
Evet yeter. Ayıp denen bir şey var ya. Hala oyun diyorsunuz ya, ayıp ayıp.
Ya oyun derken pişti oynayacak yani pişti.
Demek arkamdan oyunlar çeviriyordunuz. İlk günden daha ne kadar ezeceksiniz beni? Şu halime bak ya. Köylüyüm, İstanbullu değilim. Garip bir bahçıvanım ben. Taşralıyım.
Bakayım da biz de Malatyalıyız.
Evet bak anam babam da Diyarbakırlı benim. Oh be bak ne güzeliz. Nazar değmesin bize tüm maşallah.
Ah, suratıma tükürdün. Beni ne zaman havuza atıp kaba, ıslak, çirkin bedenimle alay edeceksiniz ha? Ne zaman? Ne duruyorsunuz öyle? Ne duruyorsunuz? İttirseniz hadi birbirinize doğru beni. İttirin hadi ah! Yapmayın, yapmayın, ittirmeyin. Ah! Yapmayın, yapmayın.